Milli mücadelenin meşalesinin yakıldığı Samsun'umuz çok önemli bir şehrimiz. Delillerin tam anlamıyla toplanabilmesi ve maddi gerçeğin ortaya çıkarılabilmesi noktasında önemli katkı sağlayacak olan Adli Tıp Grup Başkanlığımızın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Adli Tıp Grup Başkanlığımız Çorum, Ordu, Sinop, Amasya, Tokat illerimize de hizmet edecek. Bölge Adliye Mahkemesi, Bölge İdare Mahkemesi, İdare ve Vergi Mahkemelerinin yeni kampüsü Samsun'a yakışacak. Bu binalar adaletin hizmetine, vatandaşlarımızın yargı hizmetlerinden daha fazla memnun olabilmesi, hem yargı çalışanlarımızın hem de vatandaşlarımızın daha güzel mekanlarda, adliyenin vakarına yakışır mekanlarda hizmet alması için yapılan hizmetler. Ya Allah, Bismillah. Harcı döküyoruz. Ya Allah, Bismillah.